Çünkü bizim mesela deseniz ki birine, şu namazda yaptığınız şeyleri kaç dakika tutacak ki bir namaz? Öğlen namazı, bakmayın öyle bizim şimdi camilerde böyle müezzinlerimiz, hocalarımız güzel sesleriyle, böyle makamlarıyla öğlen namazı yarım saati buluyor. Hiç ona bile gerek olmadan bir namaz sade olarak 10 dakikada da kılınabilir. Bu da namazdır. Bunun da bir mahsuru yok. Bütün 5 vakit namazın hepsi 1 saat, bilemedin 1,5 saat. 1,5 saat sana namazda geçirdiğim vakit kadar vakit geçireyim, bana şu kadar maaş ver deseniz kim size o kadar maaş verir? Hiç kimse. Allah namaz kılanlara uçsuz bucaksız cennette köşkler vaat ediyor. Peki bizim kıldığımız namazdan daha pahalı değil mi o köşkler? Daha pahalı. Peki daha pahalı bir şeyi bizim şu namazımız için bize veren Allah bize bağışlamış olmuyor mu? Yani şunun gibi.